Evet.
2,5-3 aylık bir süreçte bu MEM şirketimize, şirket yönetim kurulu başkanımız Turgut Şimşek Bey'e çok teşekkür ederiz ve ekibine de teşekkür ediyoruz. Çünkü zorlu bir süreç geçti. Çünkü esnafımızın iş yapma saatleriyle uyum oldu ama yine de hem fedakarlığı esnafımız gösterdi hem ekip elemanlarımız gereken şeyi yaptı. Teknik bilgileri zaten Turgut Bey daha az önce anlattı ama yine tekrar anlatacaktır. Bu belgenin esnafımızın 2021 sonuna kadar alması gerekiyor. Daha sonraki süreçte bunun hem gelen genelgeye göre ne olacağını tabii biz de bilmiyoruz. Ücretli olacak. Bundan sonraki süreçte esnafımızın bu belgeyi almadan çalışamayacak ya da işte başına bir olumsuz bir şey geldiğinde önemini ortaya çıkaracak. Ben bu süreçte esnafımızın gösterdiği gayretler ve şirketimizin duyarlılığından dolayı ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, bu belge ne işe yarayacak?
Bu belge iş anında yapılan kazalarda kendini savunma ya da işte hak arama gibi şeylerde çıkacak bunun önemi belgenin.
Sayın Başkan, Erdemli'de sanayisinde kaç kişiye bu belge verildi?
Yani şu anda 170 kişiye verildi. Tabi bunun devamı olacak. Arkadaşlarımızın işte kısım kısım olacak. Bu hemen oluvermiyor. Tabi bunun bir seferde olmuyor. Geliyor bu az önce Turgut Bey'in anlattığı gibi 4 yıl gibi bir üniversite alınan belgeyi biz 4 saate sığdırıyoruz ama tabi varıp hemen belgeyi almıyoruz. Orada bir uğraşı oluyor. Orada bir emek çekiliyor. Mesleğiyle alakalı orada denetim oluyor. Tabi dolayısıyla bir süreci böyle işte 3 ay gibi bir zamanda tamamladık şu anda.
Kaç meslek dalında belge verildi başkanım?
Yani şu anda bizim 41 tane meslek dalımız var ama şu anda bizimki makine üzerinde. Makine ve kaynak üzerinde.
Evet. Bu mesleki yeterlilik belgesi işverenler için bir avantaj ve rekabet açısından da diğer işletmelerle de güçlü kılabilir mi yani?
Hem işveren hem de yanda çalışan elemanlar için. Sadece Türkiye'de de uluslararası alanda iş bulabilme şeyini de sağlıyor. Onun için bu belgeyi muhakkak alması lazım esnaflarımızın ileriki bir zamanda.
Olanağını da sağlar.
Şu anda başladı zaten.
Mesleki yeterlilik belgesi sahibi işçi çalıştıran işverenler 6110 sayılı kanuna göre 54 ay boyunca sigorta priminin işveren payını devlet karşılayabiliyor. Yani mesleki yeterlilik belgesinin kişinin hukuki olarak alması zorunlu olmasının yanında işverene de sunulmuş çok ciddi teşvikler ve avantajlar söz konusu bu belgeye karşı.
Süreçte esnaflarımız bu belgeyi almak için işinden de feragat ederek gelip bu belgenin önemini kavradığı için şirket elemanlarımızın yardımları için ben her iki tarafa da çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte esnaflarımızla bu belgeyle daha iyi iş yapacağını, daha güvenli iş yapacağını biliyoruz. Zaten onun da bilincine vardılar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Esnafım adına, şirketim adına. Çok sağ olun.
Yani şunu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Ulusal yeterliliklerde bazen standartlar ve revizyonlar gerçekleşebiliyor. Belki ilerleyen zamanda bu mesleklerle ilgili sınava girmek için eğitim şartları gelebilir veya işte daha farklı şartlar gelebilir. Şu an için okuma yazma bilen bütün arkadaşlar ücret de teşvik dönemindeyiz. Ücret de ödemeden girebiliyorlar. Onun için şartlar daha zorlaşmadan diğer arkadaşlarımızı da uyararak yönlendirirsek bu konuda da memnun oluruz arkadaşlar.
Bu belgeyi arkadaşımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bundan sonraki meslek hayatında da başarılar diliyorum.
Evet.
Başkanım bir dakika.
Evet.
Evet.
Buraya bakıyorum.
Evet, hayırlı olsun. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hasan Ustam. Hayırlı olsun. Süleyman Mehmet, gel.
Gel bakalım hayırlı sana. Bakalım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Benim ustam bir kere gel bakalım. Bunları değiştir bakalım.
Neymiş daha? Evet.
Yani Süleyman'ı da unuttum sanmayın arkadaşlar ya.
Süleyman'ın biri örüğümü yazmış.
Hadi.
Nereden biliyorsunuz katilin olduğunu?
Evet.
Ha, evet.
Bunlar yatak odasına mı gidiyorlar?
Evet. Mustafa abi de sen al. Bak Süleyman böyle yapın.
Başkanım.